Orta Doğu ve Balkanların en legendary videosuna hoş geldiniz. Bugün haftalık raid ile sizlerleyiz. Haftalık Heatran Raid ile sizlerleyiz. Umarım ilk seferde sorunsuz bir şekilde yapacağız. Ben de kendimi hiç ayarlamamışım. <laughs> Saçma sapan duruyorum. Dur bakayım. He. Şöyle. Kimler var bugün yanımızda? Ayhan var. Black Çaklık'la. Leprechaun'umuz var. <laughs> Zeus'umuz burada. Emrecan burada. Ve Shadow Shinli, Shinshuku Bey'imiz burada. Ateş hoş gelmiş. Hepiniz arkadaşlar siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, Shinshuku Bey'imiz konuşamıyor bugün, olsun. O da kalbiyle burada. <laughs>
<laughs>
Evet, inşallah ilk seferde geçeceğiz diye düşünüyorum. Bu arada arka planda da yeni parçamız var. Yayınlarda bol bol duyacaksınız arkadaşlar bu parçaları. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yani adımıza yakışır bence, güzel şarkılar oldu değil mi?
Hayırlı uğurlu. Elinize sağlık. Çok güzel şarkılar olmuş gerçekten.
Evet, daha güzelleri de gelecek inşallah.
Çok beğenerek dinledim.
Bakalım.
İnşallah.
Allah.
Büyüdükçe yeni isimlerle daha güzel parçalar gelecek. Yani bu daha bir başlangıç diyelim. Evet, başlayalım. Nasıl başlıyoruz ben bilmiyorum. Siz beni yönlendireceksiniz. Hiç bilmiyorum.
Şimdi gireceğiz. İlk Magmortar gelene kadar sağda, sağ tarafta onu denk getirmeye çalışacağız. Yani sürekli çıkacağız.
Tamamdır. Bağlantı üyeleriyle giriş diyorum.
Evet.
Hı hı.
Evet, gelmedi. FF veriyoruz. Muazzam bir Heatran yaklaşıyor. Aman aman.
Aman aman nereye geldik?
Bence ilk seferde geçeceğiz. Ne diyorsunuz?
Ben de öyle düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet.
Hükümlülük mü diyeceğim?
Evet. Efe forfeit diyorsun.
Okey, tamam.
Sırf ben bu iş için Shiny Sableye buldum ya.
Helal be. İşte görün, görün. Shiny Sableye ile giriyoruz arkadaşlar.
Aynı Sabriye de güzel be.
Biri seçmedi hala.
Hayda.
Heh.
Benmişim o. Sorry.
Hayda. <laughs>
Hayda, bizi bekletiyor Leprechaun Bey ya. <laughs> Bu arada isim de Leprechaun kaldı ya, şaka maka.
<chuckles> Harbiden öyle kaldı.
<laughs> Bir tık şarkının sesini de açtım açıkçası.
Ayhan Bey, Ayhan Bey.
İnşallah sıkıntı olmaz. Sesimiz duyuluyordur güzel bir şekilde.
Bana gelmiyor şahsen.
Yok, size gelmiyordur. <laughs> Ben duyuyorum. Hayda, hep
Ama
Hayda.
şey geliyor ya, golem geliyor.
golem nedir ya?
Evet, burada arkadaşlar Ayhan'ın söylediği gibi şeyi bekliyoruz. Neydi o Pokemon'un adı?
Magmortar.
Magmortar'ı bekliyoruz.
Peki neden Magmortar'ı bekliyoruz Ayhan Bey?
Evet.
Onu da bir açıklar mısınız?
Çünkü şimdi biz ilk stratejiye göre yapıyoruz. Dig stratejisine göre ayarlı Pokemon'larımız. Ondan Magmortar'ın gelmesi lazım. Yani o bize Heatwave falan atıyor ya.
Evet.
Sadece bize vuruyor sağ tarafta olduğumuz için. Hani biz onu karşılıyoruz Heatwave'lerini. Bir de farklı bir strateji var. Onu denemedik. Bir gün de onu deneriz ya. O Collectory mi? Ne diyorlar tam telaffuz edemiyorum.
Bol bol yapacağız zaten. Onların birinde deneriz mutlaka diye düşünüyorum. Ve geldi.
Evet.
Heh, yani
Ve geldi. Hadi başlıyoruz. Hadi bakalım.
Hayırlısıyla.
ne vurursak Heatran'a vuruyoruz burada.
Okey.
Ben defok atıyorum.
Tabii ilk Knock Off vuracaksın Erdinç Golduck'la.
Tamamdır.
Light Screen.
Evet. Knockoff'u vurdum. Kahverengi.
<chuckles>
Knockoff üzerindeki item'ı düşürüyor. Düşündüğüm kadarıyla değil mi?
Evet.
Evet.
Leftover'ı var Heatran'ın.
Leftover var. Aha. Bu arada arkadaşlar Shiny çıkma ihtimali var ama burada görünmüyor. Bu benim ilk Heatran'ım olduğu için yakalayacağım. Bakalım nasıl gelecek merak ediyoruz.
Oy. Yaşıyorum.
Aha yaşadı.
Gerçi
Shiny olmasının avantajı mı yoksa?
evet.
Ne dediniz o işe?
Boşuna mı yakaladık ya? <laughs>
<chuckles> Sableye de güzel be.
Bu arada arkadaşlar tamamen satın aldığınız Pokemon'lar olmuyor. 4 tane OT olması lazım. Haberiniz olsun. En az. Bu raid'e girebilmeniz için değil mi? Öyleydi.
Evet, 4 tane OT şartı var.
Okey.
Yalnız Golduck'ın ölmesi lazımdı.
Niye ben ölmüyorum şu anda?
Yani
Sable'nin ölmemesi Golduck'ı da yaşattı galiba.
ne oldu orada bir terslik oldu sanki.
Ne yapıyoruz?
Yani bir Earthquake'e ölür mü peki? Earthquake atıyorum değil mi ben?
Evet, Earthquake.
Hydro Pump deneyeyim mi?
Deneyelim. Olur.
Okey.
Ama Golduck neden ölmedi? Garip bir şekilde RNG şey yaptık ama.
Şu an ölecek büyük olasılık. Yok.
Dur geç. Aa, ölmedi.
Ölmüyoruz. Israrla ölemiyoruz.
Çok şükür.
Evet, sonunda öldük.
Ha, ölmemesi bir tık sıkıntı yaşatabilir diye düşünüyorum da bakacağız. Benim şey gitti.
Şimdi Haydar'ı vurmaları sıkıntı oldu.
Abi çok sıkıntı oldu şu an.
Evet.
Ne yapalım, FF mi verelim yoksa devam mı?
Bizim Flygon'ları vurmaları lazımdı.
Ateş FF bence diyor.
Okey, o zaman FF verelim hiç uğraşmadan, zaman kaybetmeden.
Aynen. Çünkü ilk başta o şeye yakalandık. RNG'ye.
RNG kötü etti bize.
Şans ya. Vallahi.
Evet, tamamen şans.
Aynen. <laughs>
Bu video böyle. <laughs>
Mecburen başka bir şeye geçip
Herhalde
Tek bir tane.
FF alacağız.
benim Flygon daha çok yaşayacak ateşinkinden. O da sıkıntı.
Evet, FF'e verdik.
Şu an.
Şimdi tekrar deneyeceğiz.
Nasıl yapacak?
Şarkılar çok hoşum. Ben arka planda şarkıyla yapıyorum. Çok eğlenceli oluyor şu an.
Yani garip bir RNG'ye takıldık.
Şimdi normalde Sableye tek yiyordu da nazar ettiler ya.
Sabiye'nin tek yememesi biraz
Aynen.
<clears throat>
Normalde tek yemesi lazım o kadar. Şey bir Sableye yenildi.
Evet, geldi.
Çok şükür. Harbiden bu video şanssız oldu biraz.
Olabilir. Yani böyle sıkıntılarda yaşıyorsunuz arkadaşlar. En azından görmüş oldunuz. Hemen geliyor. Bak yine FF verdik. Hemen geldi.
Vakit kaybetmeden vermemiz güzel oldu.
Aynen.
Tabii tabii.
Knock off vuruyorum.
Knock off.
Evet, üzerindeki leftover'ı düşürdük.
Şimdi öleceğim evet.
Evet, kahverengi gidiyor.
Tamamdır.
Güle güle diyoruz kahverengiye.
<laughs>
Evet. Ölmesi güzel oldu. Solar Beam atacak galiba. Evet.
Çak bana çak. Vur.
Hayda.
Vay.
<laughs>
<laughs>
Yamulttu beni be.
Abi ateşin Flygon'a vurması sıkıntı değil mi ya?
Yok yok değil. Şu an çok güzel ilerliyoruz bence.
Ha, öyle mi diyorsun?
Ama ölmez, ölürse sıkıntı. Ölmedi.
Ya ezük ezük. Şimdi neye geçiyoruz?
Hydreigon, Haydar.
Haydar'a.
Haydariyemize geçelim.
Earth Power.
Müthiş Haydariyemizi gönderdik.
Oo.
Earth Power'ı Heatran'a salladık.
Python.
Neredeyse %4 vurduk.
Evet.
Zaten maksimum damage.
Heatran'da mısınız? Evet Kadan. Heatran'dayız. <laughs> Duymuyor tabii ki de bizi. Videodayız şu anda arkadaşlar.
Doğru.
Yayında değiliz. Umarım yakın zamanda yayınlara başlıyoruz. Yeniden. İnşallah bir sıkıntı olmazsa.
Bu sefer benim şey yaşadı, Flygon yaşadı.
Şansımıza special defansını düşürdük, fark ettiniz mi?
Evet.
Evet.
Normalde böyle bir şey yaşanmıyor hani bizim tarafımızda da. <laughs>
<laughs> Bu da video şansı olsun o zaman.
Şu an gözlerim yaşardı. Ama Haydar'ya gitti.
Haydariyemizi gönderdik.
Tamam, Haydar git.
O zaman bu tur Gallade çek. Mecbur. Çünkü dik turuna bayağı var.
Benim ölmem mi lazım? Ne dedin?
Hay YouTube'lar geliyor bu arada.
Senin ölmen lazım. Hydreigon çekeceksin.
Bir can kalma.
Öldün mü? Ölmesi hiç problem değil.
Ayda.
Yok, sıkıntı değil. Earth Power'a devam abi. Şey, Earthquake'e kesen.
Ama öldüm galiba bir canda.
Öldün mü?
Şu an öldüm.
Tamam. 3 Haydar olacağız, bir Gallade.
Tamam Haydar'a
Evet, Gallade'i Body Ekrem'i gönderdim.
<laughs> Çok iyi ya. Secret Tower Gallade'le.
Okey.
Haydar Game.
Aynen. Haydar Game.
Haydar Game body.
Haydar Game de geldi.
<laughs>
<laughs>
Uçan zombi.
Uçan zombi.
Haydar Game %4 vurdu ya.
Haydar Game iyi vuruyor kanka.
Hayda.
Stealth Rock attılar bize.
Olmadı bizim kendi yaptığımız stratejiyi hani koyabiliriz şeyin altına, yorumlara falan istersen.
Olur.
Detaylı bir şekilde. Bu şekilde yapmak isteyen arkadaşlar yapabilir zaten.
Evet, P1, P2, P3, P4 olarak. Yine bana vuruyorlar ya. Bak. Body Ekrem'i bırakın derken öldü Body Ekrem.
Tamam, çok güzel oldu. Ölmesi güzel oldu. Şimdi Garchomp'a geçeceğiz.
Okey.
Ama P4'ün şeyi kalmadı herhalde. Az kaldı Pokemon. 3 tane mi gitti?
Hiç sıkıntı olmaz.
Evet, benim 3 gitti. 4'ü çıkartacağım.
Heyecan vurdu bana.
Ben ölüyor muyum burada?
İkimizin de ölmesi gerekiyor burada.
Ölüyorum. Ben öldüm.
Çok güzel. Garchomp'a geçsen de. Ben de geçeceğim.
Tamam.
Çünkü %67'de Roar atıyor. Roar'a bir kişi yemesi lazım burada. Biz dik basıyoruz. Yerin altında olduğumuz için Roar'a tutulmuyoruz yani. Yoksa birer tane Pokemon'umuz daha yok olup gidiyor.
Aynen. Geçen şeyin başına geldiği gibi. Mert'in başına.
Evet. Şimdi burada
Güzel.
P2 yaşıyor her türlü.
Güzel. Ben o zaman
Garchomp.
Garchomp, Gardırop Aysel'e geçtim.
Excalibur'a geç.
Ya ben nickini değiştirmemişim bunların ya. Neyse.
Seninkisi özel.
Aynen.
Geldi Gardırop Aysel geldi bak bak.
Bu arada Excadrill de kullanılabiliyor burada. Hani biz Emre'yi öyle yaptık. Excadrill de başka yerde kullanılıyor diye. İran'da falan.
Evet. Dig mi atacağım?
Dik.
Dik evet.
Hadi güle güle.
Gardırop. Yerin altında.
Aynen. Bir bu kadar da yerin altındayız.
Aynen.
Gardırop Aysel şimdi Heatran'a neler yapacak aşağılarda.
Evet. Şimdi bakalım ateşin ne gelecek vardı. Kingdra'sı gitmesin de ya.
Demesen belki gitmeyecekti.
Şom ağzım açtı. Aa, çok güzel.
Hah, evet.
Politoed'in. Burada ya Pelipper ya Politoed'in gitmesi daha iyi.
Hayır.
Güzel. Ben orada yalnızım. <laughs>
Aga be.
Tek başına kaldı be.
Maga be.
Bizim için kendini feda etti.
Kardeşim.
O 7.
07.
Aynen.
Hayda Solar Beam atıyor ben.
Geliyor. Öldüremedi herhalde. Öldü mü?
Öldü.
Öldürmüyordur. Solar Beam tek atıyor.
Eruption vuramadı bak bak.
Eruption falan atıyorlar kanka.
Aynen. Gardırop Aysel bir yolunu bulacak Heatran. Yamultacak seni birazdan.
Aha.
Aha Haydar geldi. Evet geliyoruz.
Ateşinki vurdu. %60'a düştü canım.
Gardırop Aysel geldi. İndirdi.
Şu an %56. 4, 3.7 mi vurduk? Kaç vurduk? Tam 4 vurduk. Kendine vurdu.
Aynen.
Ve vurdu.
<laughs> Aynen.
Güzel oldu. Yamuldu. <laughs>
Aa. Kendine kendine vuruyor.
Aynen.
Deliye bak.
Çıldırttınız lan beni. <laughs>
Artı 2 defans aldı kendine bro.
<laughs>
<chuckles>
Hiç sıkıntı yok.
Delirttin lan.
Şimdi senin Gallade yaşıyor değil mi?
Benim yaşıyor.
Senin Gallade yaşıyor. O zaman bu tur Gallade turu.
Hı?
İnşallah Erdinç'in Garchomp ölmez. Savunur. En azından boşa gitmemiş olur bir Pokemon. Ha, tamam.
Geliyor.
Bana vurdu. Tamam. İkinciyi de bana vur. Süper.
Gardırop Aysel. Gardırop Aysel yaşayacak mı?
Garchomp yaşar yaşar.
<chuckles>
Burada Bulldozer Gallade çekiyoruz. Sen Garchomp'la aynen Gallade.
Gel.
Bulldoze vurabilirsin. Dragon Claw vurabilirsin. Dragon Claw az vuruyor ama istersen bir Bulldoze yani belki speed'ini düşürürüz.
Tamam.
Bir de kendi türüyor. Yani burada Garchomp'un ölmesi lazım. O yüzden dik atmıyoruz ikinci turda.
Okey.
Hı hı.
Sacred Sword.
Buldoz vurma diyor.
Buldoz vurma diyor.
Öyle mi? O zaman Dragon Claw.
Dragon Claw.
Alan vuruyor da hedef Pokemon'lara vuruyormuş bu.
Sıfır.
Sadece.
Ha, alan vuruyor. Aa, unuttum ben onu, pardon.
Ha, okey.
Doğru doğru.
Dragon Claw vuruyorum o zaman.
Aynen Dragon Claw'a devam.
Veya Crunch da vurabiliriz.
Mortara vurur diyor.
Crunch da olur, fark etmez ne vurursa.
Yok.
Defansını düşürürüz belki.
Aynen daha iyi olur. Zaten çok vuramayacak.
Claw mı vurayım? Tamam, okey.
Yok, Crunch vur Crunch. İkisi de çok vuramayacak. 0-2 vuracak. Aynen. Belki defans düşer dediğin gibi.
Düşmedi. Başaramadık.
Olsun. Yine %4 vuruyoruz.
Başaramadık abi. Aynen %4-4 güzel gidiyor.
Şimdi burada öldükten sonrası nasıl olacak? Ateş söylesin.
Galiba ateş şey çekiyor. <clears throat> Pelipper mı çekiyor ateş?
Pelipper mı? Ateş Pelipper çekerse sizler Kingdra çekeceksiniz.
Ben Kingdra çekeceğiz.
Ben Fake Tears atacağım.
Sen Faker satacaksın.
Tamam, ben de Kingdra çekiyorum değil mi?
Evet.
Evet. <clears throat> Kahpe Bizans da gitti.
Güzel.
Güzel.
Yanıyorsun Aysel abla.
<laughs> Nerede Aysel?
<chuckles> Erkek olsaymış gardırop Fuat olurmuş.
He. Öyle olacaktı zaten de.
Ayda.
Bir şey oldu, yapacak bir şey yok.
Evet. Ben Kingdra'yı çektim.
Ben de çektim.
Kingdra.
Midilli Ayten geliyor.
Nerede?
Evet, sizin için special defansını düşüreyim de vurun biraz.
Yenur.
Diyorsun.
Prime atıyoruz.
Evet, Brian atıyoruz.
Brian.
Hı hı.
Evet.
Geçen seferki yaşadığımız sıkıntı yaşamadık.
Allah ne verdiyse.
%4. 3.9 vurdu.
Ben niye bir 3... Yok 4 vurmuşum ya.
%4. %4. Koruyucu kalkanını açtı.
Patlayacak mı kalkan?
Fake Tears'ta patlamıyor muydu ya? Kanka.
Take Tears eksi 2 Special Defense yapıyordu. Şu an patlaması lazım kalkanın ikinci turda.
Evet, bizim patlatmamız lazım. Kingdra'yla.
Ölmezsek inşallah.
Kingdra'lar dayanıyor da normalde.
Ölmemesi lazım. Neredeyse Pelipper mı kaldı şimdi?
Hı hı.
4 şarjı varmış.
Ben de sadece Kingdra kaldı.
Brian çakıyoruz yine.
Aynen.
Evet. Ryan. Ateşte de sadece Kingdra kaldı galiba.
Evet. Aldık ya, sıkıntı yok. Erdinç'in Kingdra'sı ölecek. Pelipper çekecek.
Tamam, kalkan gitti.
4 vurdu. Daha gitmedi.
Çatladı dedi.
Gitti.
Defa.
Bir tane daha vuracak. Heh.
<clears throat> Benim de Pelipper'ım var ha daha.
Siz
Ama daha bir daha.
aldık ya.
Tamam, kırdık. Okey.
Evet, şu an bitti kalkan.
Bir tur daha vuracağız. Bitiyor %8.7.
Erdinç Pelipper çeksin. Ölecek. Ama ölmedi.
Aa, ölmedi.
Ölmemesi daha iyi.
Evet.
Şimdi öldü.
Aynen.
Bize vurmaz.
Evet.
Ama vurdu bana.
Aldık ya, sıkıntı yok.
Kaç defa vuracağım be Heatran bana be kardeş.
Al sana bir tane daha.
Allah'ım.
<laughs>
<laughs>
Hala inatla yaşıyorum. <chuckles>
Ama işte öyle. Özel özel Kingdra.
Magma Storm'a şimdi.
Yaşar tabii.
Güzel kardeşim.
Karşım öldün.
Maga.
Nazar ettin. <laughs>
<chuckles> O kadar dayandığına şükür kanka.
Kalbimizde yaşayacaksın. Son turumuz zaten.
Evet. Pelipper'ları çekin abi.
Brian atıyoruz değil mi?
Evet.
Aynen.
Bu benim kaçıncı insanım ya? 2, 4, 5 mi oldu? 6 mı? <laughs>
Evet. Maviş vurdu. %1 mi?
Daha ne istiyorsun ya?
Tertemiz. Tebrikler.
Ve kazandık.
Tebrikler.
Tebrikler arkadaşlar.
Tebrikler.
Şimdi Heatran'ı yakalıyoruz. Hadi bakalım. Bir Shiny geliyor mu acaba?
Haydi bakalım.
Hadi bakalım, gönderdim topu. Ve Heatran hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu hiç Shiny'e benzemiyor bendeki ama.
Başvul gelmiş. 31 atak, 31 defans gelmiş. Peki, okey. Yani 158 çok fazla uğraştırmayacak. Hepsini 31 yapabiliriz. Yani biraz SP defi düşük. Geri kalan yüksek bence. Evet, havai fişekleri patlatalım. Nerede lan? Evet. Heatran Raid'i de böyleydi arkadaşlar. Eğer ayrıntılı, daha detaylı bilgi almak istiyorsanız yayınlarımıza gelebilirsiniz. Videonun altına da yazarız takımları. P1, P2, P3, P4 neleri kullanıldı diye. Geri kalanını da yaparız. Hepinizi Discord'da bekliyoruz arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka Discord'a gelin. Hepinize birer tane Heatran yakalatalım. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese iyi geceler. Heatranlar hayırlı olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Elinize sağlık arkadaşlar hepinizin. Görüşürüz arkadaşlar.